yirmi üç Nisan enayi yerine konulmasın insan. Bu milletin tarihinde yüz iki yıldır sürdürülen hegemonik takiyeci zümrü oligarşisi yalanlarla, palavralarla, algılarla, uyduruk hikayelerle bir paradigma oluşturup milletin zihnine kazımaktadır. Temcit pilavı gibi ısıtılıp ısıtılıp her yirmi üç Nisan'da millete dayatılan bu uyduruk paradigma tekrarlana tekrarlana gerçekliğe büründürülerek topluma mal edilmektedir. İngilizlerin başkent İstanbul'u işgal ettikleri beş yıllık bir süreçte bir dizi hile ve entrikayla çakma bir kurtuluş mücadelesi başlatan İttihat ve Terakki mensubu bir kadro, Anadolu'daki işgal kuvvetlerine karşı direniş başlatan Hasan Basri Çantay, Vehbi Çıkrıkçı, Rıdvan Hoca, Sütçü İmam gibi İslam alimlerinin yürüttüğü direnişten rol çalıp inisiyatif almak için işbirlikçi bir senaryo sahneledi. Dağıtılıp silah bıraktırılan Osmanlı ordusundan oluşturulan derme çatma Ankara kuvvetlerine Yıldırım orduları diyen takiyeci İttihat ve Terakki kadroları büyük taarruz palavrasıyla harekete geçerken süratle geri çekilme talimatı alan işgal orduları boşalttıkları Anadolu illerini işbirlikçilere terk ettiler. Sahnelenen bu İngiliz senaryosuyla Kurtuluş Savaşı zaferi algısı uyandıran takiyeci İttihatçı paşalar düşmanın tozuna bile kavuşmadıkları halde hayal ürünü otuz Ağustos meydan muharebesini kazanmış gibi yaparak Mareşallık rütbesi ihdas ettiler. Üzerinden bir asır değil on asır bile geçse üstü örtülemeyecek olan gerçeği fizik ve matematik zeytinyağı gibi su yüzüne çıkarmaktadır. Zira Büyük Taarruz emrinin verildiği tarih yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki. Yapıldığı iddia edilen Dumlupınar Meydan Muharebesi'nin tarihi otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki ve bütün Anadolu illerinin işgalden kurtarılarak düşmanın İzmir'de denize döküldüğü iddia edildiği tarih dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki. Tamamı on dört gün. Oysa Ankara'dan İzmir'e kadar dönemin hayvanlarla yapılan intikaliyle sürekli yol alındığında bu on dört günde ancak varılabilir. Olan da budur. Aldıkları talimat gereği Anadolu'yu süratle boşaltarak çekilen işgal kuvvetlerinin tozuna bile kuvvacı denilen paşalar kavuşmamışlardır. Bu matematik ve fiziğin gözler önüne serdiği yadsınamaz bir gerçekliktir. Ankara'dan İzmir'e devamlı yol alınarak ancak varılabilecek on dört gün içine herhangi bir savaş, herhangi bir meydan muharebesi, herhangi bir çatışma sığdırılması imkansızdır. Söz konusu bütün iddialar akıl ve bilim dışıdır. Peki bu İngiliz senaryosunu oynayıp çakma bir Kurtuluş Savaşı zaferini dayanak yaparak T C diye bir zümrü oligarşisi kuranlar ve bu büyük planın asıl sahipleri kimlerdi? Her şey Avusturyalı Yahudi gazeteci Theodor Herzl'in Yahudiler için Filistin'de toprak isteyip Sultan Abdülhamid'in reddetmesiyle başladı. Yahudiler bu taleplerinden vazgeçmediler. bin sekiz yüz doksan yedi Basel Siyonist Kongresi'ni topladılar. O kongrede ilk elli yılda Sultan Abdülhamid'i tahttan indirip Osmanlı Devleti'ni dağıtma, bakiyesi üzerinde sabataycı Selanik dönmeleri için bir zümrü oligarşisi oluşturma, kurtarılacak Filistin topraklarında İsrail Devleti'ni kurma ve ikinci elli yılda da Arz-ı Mevud üzerinde Büyük İsrail hayalini gerçekleştirme planı yapıldı. Bunun için ilk önce Selanik'te gizli bir siyasi örgüt olarak İttihat ve Terakki Cemiyeti kuruldu. Takiyeci dönmeler yanında Mason Locası kanalıyla bazı Türkler de üye yapıldı. Başta İzmir ve İstanbul'da olmak üzere bazı illerde şubelere açılarak faaliyetler yürütüldü. İstanbul'da Derviş Vahdet'i şeriat isterük diye aynı zamanda halife de olan Sultan Abdülhamid'e karşı isyan başlattı. Bu isyanı bastırmak gerekçesiyle Selanik'te isim babası ve kurmay subayı M. Kemal olan hareket ordusu oluşturularak trenle Sirkeci Garı'na intikal ettirildi. Burada başına bir sabataycı olan Mahmut Şevket Paşa geçirildi. İrtica kalkışması yerine onun hedefindeki Sultan Hamid sarayı kuşatılarak halledildi. Bir dizi baskın, suikast ve darbe ile İttihatçılar Osmanlı Devleti'nin yönetimini ele geçirerek iktidar oldular. Sultan Vahdettin'i tamamen sembolik bir padişah olarak tutan İttihatçılar işledikleri bütün kötülükler ve cinayetler için günah keçisi yaptılar. Dünya Siyonizminin çıkardığı Birinci Dünya Savaşı'na Osmanlı Devleti'ni sokan İttihat ve Terakki iktidarı ordularını birçok cephede birden savaştırarak koca imparatorluğu kısa sürede tarumar etti. En son bir ihanet savaşı olan Çanakkale'de Osmanlı'nın bütün varlığını, kadrolarını, geleceği olan öğrencilerini cepheye sürüp Gelibolu Yarımadası'na gömerek bir devlet kurmak için şartları hazırladılar. Ardından İngiliz donanması geçilmez dedikleri Çanakkale Boğazı'ndan Marmara Denizi'ne açılıp başkent İstanbul'u işgal etti. Bir sabatayist olan Engin Noyan, İngiliz donanmasını rıhtımda İskoç Bölüğü Marşı'nın bestesiyle bestelenen Katibim şarkısını okuyan bir koronun karşıladığını bir T V canlı yayınında anlattı. Yani İttihat ve Terakki iktidarı başkent İstanbul'u işgal etmek üzere gelmiş olan İngiliz donanmasına karşı direniş şöyle dursun törenle karşıladı. Bu demektir ki İngilizler başkent İstanbul'u Siyonizmin planını hayata geçirmek için işgal ettiler. İşte İttihatçı paşalardan oluşan bir kadronun İstanbul'dan Samsun'a gemiyle gönderilerek çıkarma yapması ve İngilizlerin hazırladığı senaryoyu Anadolu'da sahneleyerek T C'yi kurması ve Lozan'da tescil ettirmesi bin sekiz yüz doksan yedi Basel Siyonist Kongresi'nde alınan kararların hayata geçirilmesinden ibaretti.
Ondan sonrası masa başında uydurulan Kurtuluş Savaşı hikayeleri, hayali meydan muharebeleri, uyduruk zaferler, kurgulanan kahramanlıklar, ihdas edilen başkumandanlık ve mareşallik rütbeleri temelli oluşturulan Kemalci resmi ideoloji paradigması ve müstemleke tipi vesayet rejimiyle bin yıllık Selçuklu, Osmanlı, Türk, İslam ve kültür medeniyetini hedef alıp köklerini kazmaya azmeden batıcı, inkarcı, paganist devrimler süreci. Bu süreci ilelebet devam ettirmek için Kemalci eğitim sistemiyle beyinlerin yıkanması, uyduruk paradigmaların belletilip ezberletilmesi, üniversitelerde bunlara bilimsellik vasfı kazandırılması, medya ve akademiyayla bu zihniyetin sürekli empoze edilerek yaşatılması gerekiyor. Yapılan buydu. Erbakan, Milli Görüş Hareketi'yle bu mütegalli ve zümre oligarşisine karşı milletimizin, devletimizin, ülkemizin gerçek kurtuluş mücadelesini başlattı. Dört partisi kapatılmasına, partileri beş kez bölünmesine, beş kez siyasi yasak yapılmasına karşın Erbakan, kırk yıllık destansı bir mücadeleyle takiyeci zümre oligarşisini yönetimden uzaklaştırmayı ve Müslümanları iktidar yapmayı başardı. Cumhur İttifakı'yla başkanlık sistemi getirilerek Kemalci vesayet statükosu büyük ölçüde değiştirildi. Yaşanan tarihi kırılmanın tamamen onarılması, milli görüşün vizyonu Selçuklu ve Osmanlı'nın devamı, yeniden büyük Türkiye liderliğinde yeni bir dünya ve adil düzenin hayata geçirilmesi için Kemalci eski Türkiye vesayet statükosunun tüm unsurlarıyla ortadan kaldırılması gerekmektedir. Bunun için iki bin yirmi üç seçimi önemli bir dönüm noktası olacaktır.